Alp Arslan. Büyük Selçuklu Sultanı Alp Arslan bin yirmi dokuz yılında doğdu. Gerçek adı Muhammed bin Davud Çağrı'dır. bin altmış üçte tahta çıkarak Selçuklu Devleti'nin ikinci sultanı oldu. Hedefi Anadolu'nun kapılarını Türklere açmaktı. bin yetmiş birde Malazgirt'te Bizans ordusunu büyük bir zaferle yendi. Bu zafer Türklerin Anadolu'ya yerleşmesinin dönüm noktası oldu. Size öyle bir vatan aldım ki ebediyen sizin olacak sözüyle anılır. Cesareti ve ileri görüşlülüğüyle tarihe geçti. İslam dünyasında büyük saygı gören bir liderdi. Savaşçı olduğu kadar bilge bir komutandı. Anadolu'nun Türkleşmesinde önemli rol oynadı. Halkına karşı merhametli, düşmanına karşı sertti. Esir aldığı Bizans imparatoruna adaletle davrandı. Savaş öncesi duasıyla askerlerine moral verdi. Zafer Allah'ındır diyerek ordusunu cesaretlendirdi. Askeri zekası ve teşkilatçılığıyla örnek alındı. bin yetmiş ikide sefere çıkarken suikasta uğradı. Yaralandıktan birkaç gün sonra şehit oldu. Ardında bir milletin kaderini değiştiren miras bıraktı. Malazgirt sadece bir savaş değil, bir çağın kapısıydı. Kahramanlar geçer, izleri kalır.